Size selamlar dostlar. Bugün bir duyuru e, videosuyla karşınızdayım. E, Hem bir şeyden bahsedeceğim hem de doksan abone olduğumuzdan bahsedeceğim. Öncelikle doksan abone beni doksan abone yaptığınız için teşekkür ederim. E, sonrasında şöyle bir video paylaşmıştım ya. E, şu telifli olabilir. O yüzden e, şey bak, ben bir bir Ark serisi yapacağım. Bu seriye katılmak isteyenler bu videonun altına ben yazsın demişim. Ama hiç kimse yazmamış. Bir, bir tek Yasin oyunda diye bir eleman yazmış. O da Ark serisini affedersin şey arkadaş serisi olarak anlamış. Sen ne yaşıyorsun lan bilmiyorum ya. Biz seriye katılmak isteyenler ee, şey bu videonun altına ben katılmak istiyorum desin ve onda bilgisayar var mı? Veya bilgisayarın içine Ark Survival Evolved var mı? Bak Evolved diyorum. Ascended demiyorum. Ark Survival Ascended demiyorum. Onu demiyorum yani. Bu seriye katılmak isteyen bu arada e, hangi harita olacak? E, Crystal Isles olacak. Öncesinde yapmıştım ya, o save ile birlikte devam edeceğiz. Gözünü seveyim be. Yani lütfen ya. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Bu arada yine de yine doksan abone için teşekkürler.